Aşağıda küfür etmeyeceğim ama orada da olabilir.
Ben cenazeye geldim.
Yazacaksınız, ondan sonra okuyacağız. Rabbim hepimize buyuruyor. Önce bana, ey iman eden Selçuklu. Edullukum ala ticaretin tuncikum min azabin elim. Size elem verici azaptan, sıkıntıdan, stresten, depresyondan, her türlü problemden kurtaracak olan alışverişi size haber vereyim mi diyor Allah.
İnsanlar sıkıntı içerisinde. Bugün hem insanlık alemine hem de İslam alemine baktığımız zaman en büyük sıkıntıyı yaşadığımız günlerdeyiz. Madden ve manen. Çevremizle, orman yangınlarıyla, her türlü sıkıntıyla, çıplaklıkla, ahlaksızlıkla, aklınıza ne geliyorsa bütün sıkıntıları yaşadığımız dönemdeyiz. Bunlardan daha büyük bir elem, ızdırap yoktur. Elem, ızdırap sadece cehennem azabı değildir. Dünyada yaşadığımız Allah'tan uzak, peygamberden uzak, Kur'an'dan uzak, ahlaktan uzak, saygı ve sevgiden, adaletten uzak kaldığımız her türlü davranışımız azaptır, elemdir ve her türlü sıkıntıdır. Rabbim bu sıkıntıdan kurtuluş reçetesini bize haber veriyor. Birinci reçete, birinci sıra, olmazsa olmaz. Bunu ikiye düşüremezsiniz. İlk sıra, tü'minûne billahi ve rasûlih. Allah'a ve Resulüne iman. Allah Resulü öyle buyuruyor. İman altmış veya yetmiş küsur şubeden ibarettir. En yükseği La ilahe illallah Muhammedur Resulullah'tır. En yükseği budur. Bunu ikinci sıraya alamazsınız. Sistemi bozarsınız. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Bizi biz yapan, kimliğimizi oluşturan, karakterimizi oluşturan, her türlü omurgamızı dik olarak ayakta tutan kelime bu kelimedir. Bu varsa iman var, imkan var, her türlü mücadele var. Onun için bizim için birinci öncelik Allah'a ve Resulüne imandır. Zaten bu şehadet mertebesi de bu şekilde gelir. Şehitlik dini bir kavramdır. Biz bunu milli olarak da alıyoruz, unutmayalım. Kur'an-ı Kerim'de milli demek dini demektir. Millete ebikum İbrahim. Siz atanız İbrahim'in dini üzeresiniz. Eskiden Sibyan Mektebi'nde öğretilirdi. Kimin ümmetindensin? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kimin soyundansın? Hazreti Adem. Kimin milletindensin? Hazreti İbrahim'in milletindenim. Çünkü Kur'an'da böyle buyuruyor. O Hanif dinidir, tevhid dinidir, onun mücadelesini ortaya koymaktadır. Başka? Ve tücahidûne fî sebîlillâhi bi emvâlikum ve enfusikum. Allah'a imandan sonra, peygambere imandan sonra bu imanın gereği olarak yapılması gereken nedir?
Malıyla, canıyla Allah yolunda mücadele etmektir. Cihattır, cihat. Onun için bu toplum cihadı kaybetti, gayreti kaybetti, çalışmayı kaybetti, tembellik pozisyonuna düştüğü için bugün bu haldeyiz. Ve tücahidûne fî sebilillah. Allah için gayret sarf etmek. Cihat nedir? Eline kılıcı alıp savaş meydanına çıkmak cihat değildir. O cihadın en küçüğüdür. Cihadın en küçüğü budur. En büyük cihat nedir? En büyük cihat, cihadın kelime anlamı olan Allah ile kul arasındaki engeli kaldırmaktır. Bu engel cehaletse cehaletle mücadele. Bu engel şeytansa şeytanla mücadele. Bu engel nefisle nefisle mücadele en büyük cihattır. Onun için Efendimiz savaş meydanından dönerken küçük cihat bitti, büyük cihat başladı buyuruyor. Ey Allah'ın Resulü, canımızı ortaya koyduk. Bu nasıl küçük cihat? Evet, bu küçük cihattır. Büyük cihat insanın nefsiyle, şeytanla mücadeledir. Şu anda ayakta durmuş olduğum şu makamın adı nedir? Mihrab. Mihrab ne demek? Mihrab savaş edilen yer demek. Biz savaş mı ediyoruz? Mihrapta imamın komutanlığında savaş ediyoruz, evet. Kiminle? Nefsimizle, şeytanla, her türlü kötü düşünce ve kötü zihniyetle savaş etmenin mekanındayız. Bir ümmet namazı kaybetti mi cihadı kaybetmiştir. Çünkü en büyük cihat nefisle yapılan cihattır. Ve tücahidûne fî sebîlillâh. Allah yolunda cihat. Neyle? Malla ve canla cihattır. Kendi zamanını esirgeyen, malını esirgeyen canını kolay kolay feda edemez. Canı çok tatlı gelir. Ve Efendimizin o uyarısına muhatap kalırız. Öyle bir gün gelecek ki ümmeti Muhammed üzerine aç kurtların üşüştüğü gibi, aç kurtların sofraya üşüştüğü gibi herkes üşüşecektir. Bakıyorsunuz bugünleri yaşıyoruz. Bütün küffar ümmeti Muhammed'e, bir avuç İslam dünyasının Gazze'li mücahitlere her taraftan aç kurtların saldırdığı gibi saldırıyor. Herkes ey Allah'ın Resulü o gün az mı olacağız? Yok, bilakis bugünden çok daha fazla olacaksınız. Ancak bir selin önündeki çerçöp misali olacaksınız. Kökünüzden haberiniz olmayacak. Kökünüzün iman olduğunun farkına varamayacaksınız. Ve selin önünde çerçöp ne tarafa giderse siz de o tarafa doğru gideceksiniz. Sebebi nedir ey Allah'ın Resulü? Vehen hastalığı. Vehen nedir? Dünya sevgisi, ölüm korkusudur.
İnsanlar yaratılış maksadını, gayesini, Rabbini, peygamberini, kitabını unuttukları zaman dünyayı yegane amaç haline getirirler. Onun için dünya bizim amacımız değildir, aracımızdır. Allah'ın rızasını kazanmanın, cenneti kazanmanın, cihadın en büyük aracıdır, amacı değildir. Rabbim araçları araç olarak bilmeyi, amacımızın ilahi kelimetullah, Allah'ın kelimesini yüceltmek olduğunun farkına vararak yaşamayı hepimize nasip eylesin. Bugün musallada bulunan şehidimizi dün Ordu'dan aldık. Havaalanında Allah razı olsun Giresunlu kardeşlerimizden, Bulancaklı kardeşlerimizden sanki şehidimizin düğüne gider gibi araçlarını bayraklarla süslediler ve kardeşimizi orada karşıladılar, buraya kadar getirdiler. Aklıma şu geldi. Mevlana'nın Allah'a kavuşmasını şebi aruz dediği, düğün gecem dedi benim. Evet, yavrumuzun, şehidimizin düğünüydü. Bugün düğün günüdür. Bugün şehidimizin Rabbe uğurlanma günüdür. Şehidimizin bu şehadetinden ibret almayı, Allah yolunda şehadet mertebesi için vatan, namus, bayrak, ezan, mukaddesat uğruna çalışacak nesilleri yetiştirmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Rabbim şehidimizin şehadetini makbul eylesin. Bu uğurda şehit olan bütün şehitlerimizin ruhlarını şad eylesin. Cenab-ı Hak bizleri de şehitlik ruhuyla, şehadet ruhuyla ve şahit olarak yaşamayı nasip eylesin.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa ala'z zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Huzuruna geldik, boynumuzu büktük, dua ediyoruz. Dua ve niyazlarımızı kabul eyle ya Rabbi. Allah'ım şehidimize son görevimizi yapmak üzere şu anda bu güzel mabette bir araya geldik, toplandık. Cemiyetimizi hayırlı eyle ya Rabbi, yapmış olduğumuz her bir güzel davranışımızı kabullerin en güzeliyle makbul eyle Allah'ım. Ya Rabbi Yasin-i Şerif okuduk, Mülk Suresi, Sure-i Celileler. Ya Rabbi tekbirat, tesbihat, bütün bunları kabullerin en güzeliyle kabul ve makbul eyle Allah'ım. Hasıl olan sevabı evvela Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, münevver ruhu tayyibelerine hibe eyle, haberdar eyle ya Rabbi. Şehidimizi ve cümlemizi Peygamberimizin şefaatlerine nail eyle Allah'ım. Bütün Peygamber Anizam ve Resul-i Kiram efendilerimizin aziz ervahına ayrı ayrı hibe eyledik, haberdar eyle ya Rabbi. Dini mübini İslam'ı, Kur'an-ı Azimuşşan'ı bizlere kadar ulaştıran, başta sahabe-i kiram efendilerimiz olmak üzere tüm din büyüklerimizin ruhlarını hibe eyledik, haberdar ve hissedar eyle. Ya Rabbel Alemin, şehidimiz Semih Erdoğan başta olmak üzere, Ya Rabbi dini devlet, mülkü millet ve rızaen lillah uğruna, Bedir'den Uhud'a, Çanakkale'den günümüze, on beş Temmuz'a, Ya Rabbi bütün bu süreçte şehit olan kardeşlerimizin ruhlarını şad eyle, makamlarını cennet eyle, derecelerini âli eyle. Ya Rabbi onları da bizleri de Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve selleme cennette komşu eyle Ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, uzaktan yakından gelip şu anda duamızı el açıp amin diyen mümin ve müminatı her iki cihanda aziz eyle Ya Rabbi. Bu vesile bütün geçmişlerimize rahmet eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, şu anda ülkemizin, cennet vatanımızın dört bir yanında yangınlar var Allah'ım. Ya Rabbi rahmetinle, mağfiretinle, Ya Rabbi göndereceğin her bir yardımla şu yanan ormanlarımızın söndürmesine Ya Rabbi cümlemize yardım eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin, ümmeti Muhammed, Ya Rabbi Gazze'de kardeşlerimiz zalimin zulmü altında, kafirin küfrü altında inim inim inlemekte, kardeşlerimize yardım eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin, şu ezan-ı Muhammedi, Ya Rabbi okunan Kur'an-ı Azimuşşanlar uğruna canlarını seve seve fedai can eden aziz şühedaya rahmet eyle. Kahraman gazilerimizden ahirete irtihal etmiş olanlara rahmet eyle. Ya Rabbi hayatta olanlara hayırlı sağlıklı ömürler ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbi bizler de şu dünyadaki sayılı nefeslerimizi tükettiğimizde, bu dünyadan göçüp giderken imanla, Kur'an'la, son kelamımız Kur'an-ı Mecid, son kelimemiz ki buyurun, Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh diyerek çene kapayabilmeyi, Ya Rabbi öbür dünyada kolay hesabın neticesinde cennetle, cemalinle ikram görebilmeyi cümlemize nasip eyle Allah'ım. Dua ve niyazlarımızı kabul eyle Ya Rabbi. Dua ve niyazlarımızı kabul eyle Allah'ım. Amin. Bi hürmeti seyyidil murselin ve bi hürmeti Taha ve Yasin. Ve selamun ala cemi'il enbiyai vel murselin ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.